Bak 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 bak. Senin yapacağım. Aleykümselam Musa. Hoş geldin. Çözeceğim. Bir daha. Bir daha. Neyse, Allah'tan zıplama yardımı var da. Heh, tamam. Teşekkürler beğenilerin için, gördüm aşağıda.
Bell.
Çanlar, Eskişehir kapalı.
The old city is close.
Arıyorlar.
Lara, we're on the mountain above the glacier.
Can you see Trinity?
Yes, they're beginning their operation.
The Prophet and his followers have been traveling.
bir, iki, üç YouTube'dakiler için iyi canlı yayın.
I'm entering the old city now.
E, kötü mü olması lazımdı?
Listen, Sophia, don't attack them too soon.
We'll give it some time. I'll contact you again soon.
Şimdi gerçi tek yönmüş. Lan buna F atabiliyor muyuz?
Επίθεση! Όχι!
Oo, ölümsüzler ruhlar herhalde.
Οι αρχαίοι εχθροί μας επέστρεψαν! Τη βρήκα! Έχουν όπλα που δεν έχουμε ξαναδεί ομοιά τους, όμως εσείς φοράτε την πανοπλία της πίστης.
Ne değilse
Θα πέσετε, θα σηκωθείτε ξανά! Θα τους σκοτώσετε όλους! Η πηγή δεν θα μετακινηθεί! Θα υπακούσετε τη διαταγή του προφήτη! Ακολουθούμε!
koyabiliyormuşuz.
Έφοδος!
Bak o zaman bu oku güzel yapmışlar.
Επίθεση! Στα όπλα!
Hay senin ya.
Προσοχή!
Sakin ol. Geçeceksin. Acele etme. Oğlum neye güvenip atlıyorsun karşıya doğru?
Εκεί είναι!
Θα έρθουν από τον πάγο από ψηλά.
Kocaman surat var solumda.
Βαδίζουνε προς την καρδιά της πόλης. Εκεί θα συναντήσουμε τους εισβολείς και θα βάψουμε την πόλη με το αίμα των αιρετικών.
Tın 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 tırmanıyor. Ama bunlar ölümsüz müydü acaba? <laughs> Çünkü biraz sorun çıkardı ölümsüz derse.
Είστε οι υπερασπιστές αυτής της πόλης αλλά και της πηγής.
Diğer oyunda şey vardı mesela.
Όσο ζείτε, νικητές
Sem'in Sem diyorum ya. Himiko'nun şeyi vardı. Koruyucuları vardı. Bu da mı öyle bir şey acaba? Yukarı zıpla bakayım, zıplamıyor. O tarafta değil büyük ihtimal. Tamam, buldum. Otur bakayım. Tamam, şimdi kalk. Toplanacak bir şey yokmuş.
Τη βρήκα! Ακριβώς πίσω! Πικρώστε!
Sana o. Ben sabah dokuzdan beri buradayım. dokuz buçuk. on.
Σταθείτε! Η θεϊκή πηγή είναι ο άξονας του κόσμου.
Hem hani benim günaydınım?
Στρέφονται γύρω από αυτήν. Εμείς είμαστε οι ιεροί της ουρανοί.
So many of them.
Χίλια χρόνια και θα την προστατεύουμε για δέκα χιλιάδες ακόμη χρονιά.
O kadar da çok değiller bence.
Προσοχή! Ακριβώς πίσω!
Biz nereye kadar gideceğiz böyle?
Εγκαταλείψαμε την παλιά μας ζωή για να σταθούμε φρουροί κατά των εχθρών της πηγής μέχρι να σβήσει ο ήλιος.
Tamam. Düşene kadar.
Μετατραπήκαμε σε όπλα.
Aşağıda tüy var. Bakayım tüy alacak mı? Aldı. Ben ona geldim. Yayındaydın. Ne ses vardı ne görüntü. Mesaj attın mı?
Shit!
Çünkü benim öyle bir olaydan haberim yok.
Έφοδος! Τη βρήκα!
Sosyal medyam var. Discord'um var. Bir yerden mesaj atsaydın.
Ο εχθρός!
Ulanlara. Hep ucuz yırtıyorum.
Isaac dedi ki benim yayınıma geldi dedi Eva dedi. Ben de dedim ki bana günaydın yazacaktı dedim. Bana günaydın yazmadan senin yayına niye geliyor dedim. Aha yakalandım lan. Ucuz yırtmıyormuş. F'ye bas, yakın dövüş saldırısı yap. Aha delikten farklı. Oğlum bu ne? Bastıkları her yer kırılıyor ya. Adam sırt üstü yere düştü, hemen kırıldı. Ne oluyor lan, yanıyor. Kapattıysam geri açmışımdır o zaman. Demek ki yetişememişsin. Belki de kimse gelmiyor diye çıkmıştım. O da olabilir. Lan bir git. Bu adam ne düşürdü? Bunlar hani ölümsüzdü bu arada. Baya güzel ölüyorlar. Bakayım. Nasıl yani canlı yayına geçtim? Ha pardon. <laughs> İsim yazıyormuş orada. Ben o ismi şey olarak okudum. Canlı diye okudum. Tamam. Isaac'in yayına gittiysen sorun yok ya. Ne demek yabancı değil. Tamam tamam o zaman. <clears throat>
Εκεί είναι! Σκοτώστε την!
Erken F'ye basarsan ölmüyor. Ama böyle küçükken basarsan öldürüyor. Onu fark ettim. Eskisi daha iyiydi. Adamın şu an ölüp ölmediğini anlamıyorum. Bakayım. Düzgün oku şu yorumları. <laughs> Tamam efendim. Az kaldı az. yüz kişilik ekibim olsun, onu okuyacak birini buluruz. Bu adamda bunun mermisi varmış. Bu adamda hangisinin mermisi var? Ok var. Karar verin oğlum.
Εισβολέας!
<laughs> Düzgün okuyorum ben.
Εκεί είναι! Σκοτώστε την!
Ben öyle bir şey yapmam. Mesela mesaja bakmamışımdır, önemli bir şey vardır. Moderatörüm nokta atarak yayına bak der ya da önemli olayı söyler. Ben o zaman eğilip bakarım. Onun dışında onun gibi yaparsam ben iki tane hesabımı banlattım yeter. Zaten o günden sonra bir sürü insan kaybettim. Normalde on kişi olsa da geliyordu yayına. Şimdi bak üç kişiyi şeyle arıyorum. Mumla. Sönmüş mumla. Hayır, düzgün okuyamıyorsun diye dedim. Teşekkür ederim ya. Türkçe eğitimi vermek ister misin? Düzgün okuyamamaktan değil o ya. Acele ediyorum. Bunda ne var? Ha, şeymiş bu. Not defteri.
For a year I have ridden with an army of Mongols.
bir, iki, üç. Eski dönem yazı mı diyeyim, ne diyeyim?